Dile sen de.
Yüce dağ başına kara giderim. Yüce dağ başına kara giderim.
Sallana sallana yara giderim. Sallana sallana yara giderim.
Meramım kardeş yara giderim. Meramım kardeş yara giderim.
Kız sen kimin kızı, kaşların kara. Kız sen kimin kızı, kaşların kara.
Kız sen kimin kızı, kaşların kara. Kız sen kimin kızı, kaşların kara.
Alem altın darak, saçların dara. Alem altın darak, saçların dara.
Alem altın dara, saçların dara. Alem altın dara, saçların dara.
Yüce dağ başında palu ağacı. Yüce dağ başında palu ağacı.
Yüce dağ başında palu ağacı. Yüce dağ başında palu ağacı.
Dökülmüş yaprağı kalmış ağacı. Dökülmüş yaprağı kalmış ağacı.
Dökülmüş yaprağı kalmış ağacı. Dökülmüş yaprağı kalmış ağacı.
Eğer senin gönlün bende yok ise, eğer senin gönlün bende yok ise,
Eğer senin gönlün bende yoksa, eğer senin gönlün bende yoksa,
sen bana bacı de, ben sana kardeş. Sen bana bacı de, ben sana kardeş.
Sen bana bacı de, ben sana kardeş. Sen bana bacı de, ben sana kardeş.
Ağzınıza sağlık.
Kınayı getir ana,
Loy loy, yine loy loy loy, yarayla. Parmağı batırana loy loy, yine loy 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 yarayla.
Bu akşam
misafirim loy loy yakine loy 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 yarayla. Koynunda yatırana loy loy yakine loy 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 yarayla. Köçümü köçürdüler loy loy yakine loy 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 yarayla. Köprüden geçirdiler loy loy yakine loy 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 yarayla. Daha haber ne yedim ki loy loy yakine loy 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 yarayla. Anamdan ayırdılar loy loy yakine loy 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 yarayla.
Oy hava karalıyor, kar mı yağacak?
Hava karalıyor, kar mı yağacak? Gözlerim oynuyor, yar mı gelecek? Gözlerim oynuyor, yar mı gelecek? Gelme, gel gelme, üç gün ara ver. Üç günde ne çıkar, beş gün ara ver.
Üç gün ömrümü götür yara ver.
Üç gün ömrümü götür yara ver.
Bilmerim ki neden oldum.
Bilmerim ki neden oldum. Bilmerim ki neden oldum.
Oy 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 kanlı dereler. Oy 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 kanlı dereler.
Oy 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 kanlı dereler. Oy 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 kanlı dereler.
Devrildi kırdı
belimi, sarı çam devrildi kırdı belimi.
Oy felek kırdı
kanadımı, kolumu, felek kırdı kanadımı, kolumu.
Oy söyle
doktor söyle, ölecek miyim? Söyle doktor söyle, ölecek miyim? Ölmeden sılayı görecek miyim? Ölmeden sılayı görecek miyim?
Furi orada doktorlara
Böyle tam
Beni bezirgana verdiler. Baba beni bezirgana verdiler. Hem verdiler hem de layık gördüler. Hem verdiler hem de layık gördüler.
Uyalım.
Elime verdiler mısır tanesi, elime verdiler mısır tanesi. Koynuma koydular çocuk balası, koynuma koydular çocuk balası. Gören der ki anam gelin boynuna, la balım da babam gelin boynuna.
Daha ne desin, iyi demiş.
Çok çok oldu. Arpalar, arpalar orak oldu. Yar yolu, yar yolu nirak oldu. Yar yolu, yar yolu nirak oldu. Yollara, yollara baka baka, yollara, yollara baka baka. Gözlerim, gözlerim karı oldu. Gözlerim, gözlerim karı oldu. Arpanın, arpanın arısıyım, arpanın, arpanın arısıyım. Buğdanın, buğdanın sarısıyım, buğdanın, buğdanın sarısıyım. Değmeyin, değmeyin dolaşmayın, değmeyin, değmeyin dolaşmayın. Ben asker, ben asker karısıyım, ben asker, ben asker karısıyım.
Salim ne demanam, altın beşik salim ne demanam. Uy kuşlar da dil bilmiyor ne demanam, sana mektup yollayayım ne demanam.
Sarı çitin sarardım nedim anam, yitirmişim aradım nedim anam. Sanma ki unutmuşum nedim anam, her gelenden sorarım nedim anam.
Uy bu koyun deli koyun neni neni, memesi dolu koyun neni neni. Uy anasından ayrılan neni neni, adını deli koyun neni neni.
Sarı çitim sarardım nedim anam. Yitirmişim aradım nedim anam. Sanma ki unutmuşum nedim ana. Her gelenden sorarım nedim anam.
Uy mor koyun bu kuzusuna neni neni, kan kaynar bazısına neni neni. Uy ben de razı değilim neni neni, alnımın yazısına neni neni.
O ikindi ikindi nedim oğul. Gün dağlara dikildi nedim oğul. Herkesin yavrusu geldi nedim oğul. Benim boynum büküldü nedim oğul.
Uyan kara gül içinde nedim Yasemin, güller bardak içinde nedim Yasemin. Uyan karaya bir şey olmasın nedim Yasemin, kızım da o da içinde neni neni.
Kile yolladı, kile yolladı. O zalim kaynımı bile yolladı, bile yolladı, bile yolladı. O zalim kaynımın benden nesi var, benden nesi var, benden nesi var. Sarılıp yatmaya pek hevesi var, pek hevesi var, pek hevesi var. Olti'den çıktı 300 araba, 300 araba, 300 araba. Olti'yi ettiler külli haraba, külli haraba, külli haraba. Treni yürü de kömür değil mi, kömür değil mi, kömür değil mi? Güzeli alması ömür değil mi, ömür değil mi, ömür değil mi? Çirkini
Giden askere cami
dayanır, cami dayanır, cami dayanır.
Üç tane askere
Asker yol mi dayanır, yol mi dayanır, yol mi dayanır? Dumani dağlar, oy dumani dağlar. Çantamın ağzını nazlı yar bağlar, nazlı yar bağlar, oy nazlı yar Dağlar. Kız sana bahçeye gel demedim mi? Gel demedim mi? O gel demedim mi?
Hançeri
Sineme vur demedim mi? Vur demedim mi? Oy vur demedim mi? Kız nişanı gelir bir kafe pişir, bir kafe pişir, oy bir kafe pişir.
Yayladan gelirim çadırım
Aldır, çadırım aldır, oy çadırım aldır. Her türlü meyveden bir tane kaldır, bir tane kaldır, oy bir tane kaldır. Dumani dağlar, oy dumani dağlar, dumani dağlar, oy dumani dağlar.
Yeni de geldim bu köye, oy oy, yeni de geldim bu köye.
Oy oy yeni de geldim bu köye, oy oy yeni de geldim bu köye.
Oy oy vuruldum orta boya, oy oy vuruldum orta boya.
Oy oy vuruldum orta boya, oy oy vuruldum orta boya. Oy oy orta boylu Kürt kızı, oy oy ortada boylu Kürt kızı. Oy oy yanakları kırmızı, oy oy yanakları kırmızı. Oy oy gecede yanağıma, oy oy yanağın yanağıma.
Yanağın Oy oy buyur gel konağıma.
Oy oy buyur gel konağıma. Oy oy gecede geldim duydun mu? Oy oy gecede geldim duydun mu? Oy oy yar olduğum bildim mi? Oy oy yar olduğum bildim mi?
Gelir pungara gazlar gelir.
Pungara gazlar gelir, pungara gazlar gelir.
Sedefli sazlar gelir, sedefli sazlar gelir.
Sedefli sazlar gelir, sedefli sazlar gelir.
Ne mutlu pungar sana, ne mutlu pungar.